İyi günler, ekonomide görünümle karşınızdayız. Ekonomiye ve piyasalara dair haberlerle başlayacağız. Daha sonra da konuşacağımız konu enerji kimlik belgesi. Nedir bu enerji kimlik belgesi? 1 Ocak'tan itibaren enerji kimlik belgesi olmayan binalarda kiralama yapılamayacak, alım satım yapılamayacak. Bunu konuşacağız. Daha sonra da İZODER Başkanı'yla konuşacağız. Bakın, enerji kimlik belgesi. Bu belge yoksa eğer binada alım satım yapılamayacak. 1 Ocak 2020'den itibaren zorunlu olacak. Olmayanlar alım satım kiralama yapamayacak. Detaylarını soracağız. Peki Türkiye'de ne kadar bina var? Türkiye'de 9 milyon bina var ve 936.726 bina enerji kimlik belgesi aldı. Hala yaklaşık 8 milyon bina bu enerji kimlik belgesini almadı. Nereden alınır? Ne kadar alınır? Maliyeti nedir? Ve de işte havaların da soğumaya başladığı, havaların soğuduğu, artık doğal gazların yakıldığı, yani yakıt masrafının arttığı bir dönemde Isı, Su, Ses ve Yangın Yalıtımları Derneği, yani kısa adı İZODER Yönetim Kurulu Başkanı Levent Pelesen karşımızda. Levent Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi bu enerji kimlik belgesi nedir efendim? Böyle çok kısa bir özetlerseniz ve biz bu belgeyi nasıl temin edeceğiz? Yani binalar, bina sahipleri ya da konut sahipleri nasıl bu belgeyi elde edecekler ve ne kadarlık bir maliyeti var?
Enerji kimlik belgesi hayatımıza 2011 yılında giriyor aslında. Bina Enerji Performans Yönetmeliği ile beraber giriyor ve yeni yapılan inşaatlarda, yeni yapılan binalarda bir zorunluluk olarak başlıyor. Ve biz buna nereden daha kolay aşinayız? Kullandığımız elektrikli ev aletleri ve otomobillerde satın alırken görüyoruz üzerinde A'dan G'ye kadar böyle bir sıralama var. Bu enerji derecelendirmesini gösteriyor. Bundan böyle artık binalarda da enerji derecelendirmesine uygun bir belgeniz olacak. Bunu binanın kimlik belgesi, enerji kimlik belgesi binanın görünür bir yerine asmak zorunda olacağız.
Bu neye yarıyor Levent Bey?
2020 ülkemiz biliyorsunuz enerjiyi ithal eden bir ülke. İthal ettiğimiz enerji de cari açığımızda en önemli unsuru oluşturuyor. Biz bir şekilde Tükettiğimiz enerjiyi verimli kullanır, yani tasarruf ederek kullanırsak, ama burada bir şeye işaret etmek istiyorum. Verimli enerji kullanmak demek konfor ve ihtiyaçlarımızdan vazgeçmek demek değil. Yani şu söylemleri yanlış buluyorum. Üşüyorsanız üstünüze bir hırka daha giyin veya yanan ampulden bir tanesini söndürün. O bir tanesini ancak gereksiz ise söndürün ama o gerekliyse o aydınlatma için söndürmeyin. Verimli ampullere dönün veya üzerinize hırka giymek yerine gerekli yalıtım önlemlerini alın binalarınızda, konforunuzdan vazgeçmeden daha az enerji harcayın. Bu enerji kimlik belgesi bizim enerjiyi verimli kullanmamızda en büyük adım.
Peki Levent Bey, oraya da geleceğiz ama zamanımız az olduğu için hızlı hızlı gidelim.
Niye en büyük adım? Onu da...
Bu belge nereden temin ediliyor, nasıl alınıyor ve maliyeti ne kadar?
Güzel. 2011 yılında bu ilk hayatımıza girdiğinde bu enerji kimlik belgesini nereden alacağız? Bu kurum ve kuruluşlar sayıca yeterli midir kavramı vardı ve yetersizdi. Enerji verimliliği danışma merkezlerinden alacağız. EVD diye kabaca kısaltılmış olarak söyleniyordu.
Evet.
Bugün ise bunlar yeterli sayıda var. Herkes rahatlıkla ulaşabilir. Yani yetkili mercilerden alacağız. Peki kim denetliyor bu EVD'leri? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı İl Müdürlükleri denetliyor ve biz büyük bir özveriyle biz de İZODER olarak bu işin bir parçasıyız. Herhangi bir aksama, enerji kimlik belgesi almanın maliyeti mi?
Maliyeti ne kadardır efendim? Maliyeti. Evet, yani mesela binada konut başı ne kadarlık bir maliyeti var? Konut başına.
Öncelikle şunun altını çizelim. Enerji kimlik belgesi konutlar için daireye alınmıyor, binaya alınıyor.
Binaya alınıyor, evet.
Yani 20 daireli bir apartmanda oturuyorsanız ben daireme enerji kimlik belgesi aldım gibi bir kavram yok. Binamıza aldık gibi bir kavram var.
Peki.
Maliyeti de şöyle, ticari yapılar ve konut yapıları diye ikiye ayıralım ilk etapta. Konut yapılarında bunun maliyeti daire başına yaklaşık 50 lirayla 150 lira arasında değişebiliyor. O da binanın içindeki konut adedine bağlı olarak bir takım farklı unsurlara bağlı olarak değişiyor.
Evet.
Ama 50 lirayla 150 lira arasında daire başına. Ticari binaysa, bu çünkü ticari binalar da bu belgeyi almak zorunda. Ülkemizdeki bütün binalar bu belgeyi almak zorunda. Hatta kamu binaları dahil. Kamu binaları da öncülük ediyorlar ve etmeye de devam etmek durumundalar ki halkımıza yayılsın.
Peki Levent Bey, şunu da sormak istiyorum. Bu enerji kimliği belgesi yoksa 1 Ocak'tan itibaren kiralama yapılamayacak mı?
Evet.
Yani veya konut alım satımı yapılamayacak mı?
Gene ikiye ayırıyorum. Yeni binalar, mevcut binalar. Söylediğimiz şey mevcut binalar için geçerli. Zaten 1 Ocak 2020'den itibaren zorunluluk mevcut binalara geliyor. Mevcut binalarda enerji kimlik belgeniz yok ise o binada bulunan dairenizi tapuda alım satım işlemi yapamayacaksınız. Dolayısıyla şimdiden önümüzde zaman var. Yeterli EVD firmamız da var bunu verecek. Maliyeti de çok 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 yüksek değil ve mevcut binalar için herhangi bir zorunluluk getirilmiyor. En az C sınıfı olacak gibi. Çünkü yeni binalarda en az C sınıfı olacak şekilde binanızı tasarlamanız lazım ve inşa etmeniz lazım. Ancak öyle olursa yapı kullanım izin belgesini alabiliyorsunuz.
Eski binalar için böyle bir kriter yok.
Öyle değilse eski binalar için C sınıfı olma zorunluluğu yok. G sınıfı dahi çıkabilir aldığınız belge.
Peki. Peki.
Ama tabii ki aklın yolu bir, önlemlerinizi alıp bunu C, hatta benim fikrimi istiyorsanız B ve A'ya doğru taşımanız doğru olur. Ama ilk etapta alın da sonra onu da yapabilirsiniz.
Peki.
Tekrar yenileyebilirsiniz belgeyi.
Peki, çok önemliydi. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz. İzoder Yönetim Kurulu Başkanı Levent Pelesen'le konuştuk. Enerji kimlik belgesini 1 Ocak 2020'den itibaren enerji kimlik belgesi zorunlu olacak. Ev alım satımı kiralama konusunda engel teşkil edecek eğer yoksa. Ekonomide görünümle karşınızdaydık. Hoşçakalın.